Bir sonraki durağımızsa bir evin en önemli parçaları ve yeni evlenecek olan çiftlerin temel ihtiyaçlarından birisi olan mobilya. Mobilya için Önkol Ev Konsept'e gidiyoruz. Şimdi Önkol Ev Konsept'teyiz. Öncelikle sizleri tanıyalım.
Benim adım Gülten, soyadım Atala. Önkol Mobilya'da çalışıyorum, Ev Konsept Mobilya'da.
Evet, siz de tanıyalım.
Hüseyin Özey.
Evet, firma hakkında genel bir bilgi alabilir miyiz?
10 yıldır işletiyoruz burayı. Ürünlerimiz konusunda hiçbir sıkıntı yaşamadık şimdiye kadar. Kullanılan malzemeler zaten birinci sınıftır. Hani kumaşı olsun, süngeri olsun, iskelet olsun. Kaliteli malzemelerle üretilmektedir. O konuda müşterilerimizin de sıkıntı yaşamayacağından eminiz.
Evet, mobilya dediğimizde akla gelen her şey var burada. Yemek odası, yatak odası, oturma grubu.
Aynen öyle, evet. Yemek odası, oturma odası, salon takımı, yatak odası, her şey içinde mevcut zaten.
Evet.
Yani müşterilerimizin isteyeceği her şey var.
Mobilyalar hakkında bilgi alacak olursak, yani işçiliği hakkında
Yani işçiliği hakkında gürgen ağacı kullanılması zaten ön planda oluyor. Hani ağaç yapraklarından elde ediliyor. Daha sağlıklı, daha kullanışlı oluyor, dayanıklı oluyor.
daha dayanıklı, uzun ömürlü olması.
Evet, aynen öyle. Ha. Mesela bizim 7 yıl garantimiz var. 2 yıl resmi fatura karşılığında, 5 yılda servis hizmetimiz var. Bu 7 yılın içinde hani Kullandığı takdirde hiçbir sıkıntı yaşamıyor. 10 yılda kullansa hiçbir sıkıntı yaşamayacağından eminiz biz.
Evet, bunun garantisini verebilmek önemli müşteriye.
Evet, aynen öyle.
Şimdi kampanya konularına gelecek olursak, düğün mevsimi başlıyor. Bu yüzden yeni evlenecek çiftlere seçenek sunmak gerekiyor. Nasıl kampanyalarınız var?
Mesela diyelim bütçesine pek uygun gelmedi. Nakit fiyatı üzerinden taksitlendirme imkanı sağlıyoruz müşterilerimize. Hani bu konuda hediyelerimiz var. Ürün aldığı takdirde hani sehpa hediyelerimiz var öncelikle.
Hediyeleriniz neler? Farklı hediyeler de olabiliyor bu herhalde döneme.
Aksesuar hediyelerimiz var. Evet. Hı. Zaten hani mobilyayı gösteren de aksesuardır. Aksesuar hediyelerimiz de mevcut.
Evet. Başka kişisel kampanyalarınız olarak ödeme kolaylıklarınız var sanırım. De bahsettiniz zaten, peşin fiyatına taksit imkanı var diye.
Evet, aynen öyle.
Sezon indirimleri de oluyor mu?
Yani %20'ye kadar indirim yapma şansımız var.
Evet, bu da önemli bir şey. İsterseniz göstermek istediğiniz ürünlere bakalım. Şurada bir tane ürünümüz var, onun yanına doğru gidelim. Bu mobilya hakkında bilgi alabilir miyiz?
Bunda zaten gürgen ağacı kullanılmıştır. Tamamen oyma ağaçtır. İşçiliği falan ön planda zaten birinci sınıf bir üründür. Hani sedef boya olarak kullanılmış, parlak lake boya. Bunlarda el izi çizilme olmuyor zaten. Hani müşterimiz bu üründen kalite açısından hiçbir sıkıntı yaşamaz.
Klasik ve şık bir model olarak duruyor benim gördüğüm kadarıyla. Sanırım öyle geçiyor.
Aynen öyle, evet. Hı. Avantgard tarzı zaten ön planda. Hani müşterilerin genel itibariyle istediği avantgard tarzı. Özellikle Şanlıurfa'da.
Genelde böyle işte malzemelerine bakarlar, dayanıklı olması açısından kumaşlarına bakarlar, bunlara dikkat ediliyor.
Aynen öyle.
Mobilyalarda siz daha iyi bilirsiniz.
Zaten 7 yıl garantili dediğimiz gibi hani kumaşında deforme olursa, kırılma, dağılma, çökme olursa direkt bunlar garanti kapsamı içerisine giriyor. Ki zaten burada olduğumuz müddetçe hani biz ürünümüzü her şekilde sahiplenebiliyoruz.
Şundan da bahsedelim. Mobilyayı almadan önce, alım esnasında bir de aldıktan sonra montaj imkanları da var. Hani müşteri memnuniyetini oluşturma açısından.
Yani zaten taşıma, nakliye, montaj her şey ücretsiz olarak bize ait. Türkiye'nin her yerine gönderim yapabiliyoruz. İl ve ilçeler arası hiç fark etmiyor. Hani daha sonra bir sıkıntı yaşadığında biz burada olduğumuz müddetçe zaten biz ürünümüzü sahipleniyoruz dediğim gibi. Hani bir sıkıntı olursa montajında yardımcı olabiliyoruz.
Müşteriye her türlü kolaylığı sağlıyor.
Her türlü parçalarını bulabilirler, evet.
Evet, bu da güzel bir imkan. Eklemek istediğiniz başka bir şey var mı?
Yok yani müşterilerimiz memnun kalacağından eminiz, onu biliyoruz.
Bunun için gelip görmeleri de gerekiyor.
Kendimize güveniyoruz, evet. Hı hı.
Yerinizi söyleyelim isterseniz.
Diyarbakır yol üzeri Karaköprü, Ev Concept Mobilya.
Önkol Ev Concept olarak geçiyor Karaköprü'de. Burada müşterilerimiz bulabilirler ve kampanyalar içinde özel olarak bilgi almak için buraya gelebilirler. Mobilya almadan önce mutlaka görmek gerekiyor diyoruz. Biz de teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Sizden de Önkol Ev Concept hakkında bilgi alabilirim.
Önkol Mobilya olarak 12 yıldır bu iş hizmet vermekteyiz. Ürünlerimizin kalitesi dört dörtlüktür. 3 yıl garanti ahşaplarımızda herhangi bir çatlama olduğu zaman direkt değişim oluyor. Değişim sırasında firmalarımızda herhangi bir üründe değişim yapıldıktan sonra herhangi bir sıkıntı yine müşteri yaşarsa direkt değişime giriyor.
Kalitelerimiz de dört dörtlüktür yani.
Köklü bir firmasınız zaten. Uzun yıllardır bu işin içindesiniz. Artık ustasısınız bu işin. Bunu da mobilyalarınız gösteriyor. Müşteri memnuniyetiniz gösteriyor.
Kalite olarak zaten birinci sınıfız. Urfa'da ön kol denilince mobilya sektöründe bir numarayızdır. Araba sektörüyle, mobilya sektörüyle bir numarayız yani.
Evet, artık başka kollarda da gelişiyorsunuz.
Tabii ki bizim İstanbul'da da mesela mağazalarımız var. Yurt dışlarına kadar ihracatlarımız oluyor. Türkiye içerisinde istediğiniz ile ücretsiz teslimat, kurulum, montaj dahil her şey kendi firmamıza ait olarak çalışıyoruz yani.
Evet, teşekkür ediyoruz biz de.
Sağ olun.